Herkese merhaba arkadaşlar. Dünyanın en güçlü turnuvasında inanılmaz şeyler oluyor. Grand Swiss turnuvasından bahsediyorum. Üçüncü raundu bugün oynanıyor. Bildiğiniz gibi üç sporcumuz yarışıyor bu turnuvada. Vahap Şanal, Mustafa Yılmaz ve Ediz Gürel. Şimdi Vahap Şanal'ın üçüncü turda oynadığı oyunu analiz edeceğiz. Gerçekten inanılmaz. Beyaz taşlarda Mathias oyuna at F üç hamlesiyle Zukertort açılışıyla başladığında Vahap Şanal'ın yanıtı D beş olmuş. E üç, D dört fikriyle. At F altı, C dört. Elbette E üç hamlesinin amacını daha iyi anlıyoruz. Tek fikri D dört değil, C dört yapıldığında rakibin D dört sürüşünü de engellemek. Tabii ki bu piyon alınırsa fil alır C dört var. E altı hamlesiyle merkez desteklenmiş. At C üç hamlesinin ardından fil E yedi, B üç, vezir filini de geliştirmek istiyor. Kısa rok hamlesinin ardından fil B iki. Şimdi B altı hamlesine Vahap Şanal da filini elbette E altı sürüşü gerçekleştirildi. Filin önü kapatıldı. Fil B yediden veya A altıdan gelişebilir. Mathias tabii ki teoriye uygun bir şekilde arkadaşlar C alır D beş almış. D beş karesinde bir piyon bırakmak istiyor. Madem fili B yediye çıkacaksın, devamında da tabii ki D dört sürüşünü gerçekleştirecek. E alır D beş hamlesinin ardından şimdi fil B yediye çıktığında bu fil kendi piyonuna bakıyor olacak. D dört piyon sabitlendi tabii ki. D dört hamlesine Vahap Şanal fil B yedi yine de çıkmış. Çünkü C beş gibi hamleler de var burada merkezi sorgulayan. Fil D üç, at B D yedi hamlesinin ardından Mathias da kısa rokunu attı. A altı. B beş karesinin kontrolü sağlandı. Belki ileride B beş sürüşleri de gelebilir. Faydalı bir hamle. At E iki hamlesinin ardından şimdi fil D altıya yerleşmiş. Güzel çaprazda bu fil etkili olabilir. At G üç, taşlarını şah kanadına doğru yönlendiriyor Mathias. G altı hamlesiyle Vahap Şanal bu atın ayaklarını hemen kesmek istiyor. Artık F beş ve H beş karelerine gelemeyecek bu at. Ancak G altı hamlesi siyah çaprazı son derece zayıflatıyor arkadaşlar. Biraz önce demiştik ki B yedi fili Vahap'ın kendi piyonuna bakıyor. Şimdi B iki fili de Mathias'ın kendi piyonuna bakıyor. Mathias burada at E beş oynamış. Bu atın alınması herhangi bir taşla, tabii ki at ile alınırsa burada çatal yiyecek, direkt kayıp. Fil ile alınması da arkadaşlar bu atın E dörtten verilmesi demek. Fil alır E dört. Alışlardan sonra burada bilgisayarın tavsiye ettiği hamle vezir G dörttür. Ata tutunarak gelir. Tehdit kalelerden birini D bire gelmek. Kısacası konum artı iki nokta altı. Vahap Şanal atını E dörde geldi. Kendisi de tabii ki B yedi filini canlandırmak istiyor. Burada Mathias fil alır E dört hamlesiyle devam etmiş. D alır E dört hamlesinden sonra vezir C iki hemen bu piyona gözünü dikiyor.
At F altı hamlesiyle piyon tutulduğunda D beş hamlesiyle Mathias bir piyon feda ediyor. Niyeti siyah karelerden işi bitirmek. Arkadaşlar konum tamamen berabere sıfır nokta sıfır. Vahap Şanal burada at alır D beş almalıydı. Ancak zamanları görüyorsunuz, Vahap'ın bir saat yedi dakikası var ve on dakika düşünüyor. Bakın elli yedi dakikası kaldı. Fil alır D beş ile vahim hataya imza atıyor. Konum artı altı buçuk. Vezir C üç. Gerçekten hiçbir savunma hamlesi yok arkadaşlar. Burada bilgisayar atı E sekize çek dese de burada tabii ki kalelerden biri yine D bire geldiğinde bu konum artık oynanmaz arkadaşlar. Vahap Şanal burada H beş hamlesiyle oyuna devam etmiş. Şahı kaçabilir miyim umuduyla. Ama Mathias konum artı yedi nokta iki. Belki daha da artabilir bilgisayarın derinliği artarsa. At D yedi fedasından sonra Vahap Şanal on sekizinci hamlede oyunu terk ediyor arkadaşlar. Neden diyecek olursanız at ile veya vezirle alınırsa, at ile alınırsa hemen mat var vezir G yedi ile. E, vezirle alırsa at boşta zaten. Burada fille tuttuğunda alışlardan sonra basitçe alet üstün kalmış olacak arkadaşlar. iki bin altı yüzlük bir oyuncu da olsa, süper büyük usta da olsa, dünya şampiyonu da olsa onlar da bir insan, hataları yapabilir. Bizim kalbimiz, gönlümüz hep onlarla birlikte. Ama tabii ki şaşırmadık desem yalan olur. Kendinize iyi bakın. Bu video galiba biraz kısa oldu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.